Yine hazırlıksız bir şekilde videoya başladık bakalım. Önceden aldığım notlardan hareketle e, aklıma geldiği gibi konuşacağım. Neyi konuşacağım peki bugün? E, bugün Sünnilik adındaki yeni şeytani dinin bizzat Kur'an'da nasıl çeliştiğini, hatta direkt ibadetler konusunda bile Kur'an'ı nasıl ayaklar altına aldığını, önce hadise başvurduklarını, Kur'an'ın hiçbir anlamını bırakmadıklarını size göstereceğim. Bu arada gözüm parlıyor. Şöyle yapsam nasıl olur? Belki daha iyi olur. Her neyse devam ediyorum. Mesela e, ilk başta neyle başlayabiliriz? Ee, neyden başlasak? Dinimizin en temel şeyi ney, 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 ney? Aha buldum. Namazla başlayalım, öyle değil mi? Namazı o kadar e, putlaştırdık. Onu böyle şey şekle şemale bürdük. Üç kere cumaya gitmeyeni cehenneme attık. E, ne bileyim işte e, namaz e, kılmayanı, e, namaz kılmayan çocuklarınızı dövün hadisi var mesela. O kadar önemli bir ibadet olsa gerek ki işte çocuklarımızı bile dövecek kadar canileşmemizi gerektiren bir ibadet mesela, öyle değil mi? Oysa ki İncil'de ne der mesela İsa Mesih açıkça? Bu küçük çocuklardan birini bile günaha iten kişi başına değirmen taşı geçirip kendini denize atsa kendisi için daha iyi olurdur der. Bu da aa ne kadar baksana İslam demek ki İncil'le çelişiyor. İncil'deki e, peygamber profiline bak, o tahrif edilmiş İncil'de ama tabii e, şey diyeceğim, İncil'deki profile bak. Bir de bizim şu e, yeni İslam'ımızdaki e, şeye bak, yani yasalara bak. Biri diyor ki çocuğu çocuğa hiçbir şekilde günah etme, öbür tarafta da çocuğunu tokatla, tekme tokat döv. Sonra ne bileyim işte altı yaşında kızla evlen falan gibisinden e, şeyleri görürsün. Hala bu yıllarda bile, şimdi adını vermeyeyim, adını yanlış hatırladığım için de şu sizin e, doktor aliminiz var ya, yeni Gazali, yeni Gazali dediğiniz herif. Onun bile e, şey kendisini ahlak öğretmeni olarak gördüğü kişi nasıl da altı yaşındaki çocuklarla evlenmeyi e, öne şey yapıyordu. Bunu e, mümkün kılıyordu, öyle değil mi? Bunu caiz sayıyordu, helal sayıyordu. Bunlar da tabii hadislere dayanarak yapıyordu. Nasıl hadislere dayanarak? Hadislerde apaçıkça Hazreti Muhammed, ama yani hadisleri yazan kişi şeytan olduğu için tabii ki bu olayların gerçek olması gerekmez. Neyse, hadislerde Hazreti Muhammed'iniz, e, dininizde bıraktığınız tek peygamber, baş putunuz Allah'ınız ettiğiniz Hazreti Muhammed ne yapmıştır? altı yaşındaki çocukla evlenmiştir. Bunda kızın yaşını ne kadar artırmaya çalışırsan arttırmaya çalış, böyle farklı yollarla, işte başka hadislerdeki hurafelerle bilmem neyle yola çıkarak işte bunu ne kadar uydurmaya çalışırsan çalış. Hazreti Muhammed o zamanlarda elli altmış yaşlarındaydı. Yani dedesi yaşındaydı ama biz sizin ahlakınızı nereden daha iyi biliriz? E, Diyanet'in fetvalarından. Öyle ki Diyanet ne fetva etmişti mesela? E, dede torunuyla evlenebilirdir diye gül gibi. Bakınız Hazreti Muhammed'in yaptığı şeyi ne güzel de uygun bir sünnet olarak e, size bunu anlatıyordu fetvasında. Öbür yandan ne demişti mesela? Baba öz kızına şehvetiyle sarılabilir diye e, söylemişti. Böyle de bir fetvası vardır. Keza e, çırılçıplak fotoğraflarınızı e, Birbirinize atmanız fikir verecek ölçüde, o da nereden çıkıyorsa artık e, kendileri daha iyi bilir. E, şeydir, e, helaldir demişler zinaya. Öbür yandan e, daha yeni oldu. Ne demişti mesela? Kur'an'da apaçıkça e, yılbaşı kutlamak farzdır. Öyle ki İsa Mesih'in dediği laf Kur'an'a e, konmuştur. İsa Mesih ne demiştir? Kaldı ki İsa Mesih Cebrail olduğu için zaten Kur'an her tarafı o şekildedir. E, Kur'an'ın neden biz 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 dediğini de bir düşün böylece. Her neyse İsa Mesih der ki doğduğum güne, öleceğim güne ve dirileceğim güne selam olsun demişti. E, Allah bunu e, anlatır. E, böyle yapınca da e, nasıl İsa Mesih'in doğum gününü kutlamaya selam etmemiz gerektiğini, onu kutlamamız gerektiğini e, görmüş oluruz. Oysa ki Diyanet e, Kur'an daha iyi okuyor olsa gerek ki e, elinde eline yazmış olduğu Arapça kelimelerden Kur'an'ı daha iyi okuyor olsa gerek ki Diyanet'in başındaki herifler e, şey yapmışlardır. E, herif demeyeyim, adamlar pardon. E, yılbaşını yasak saymışlardır. E, yılbaşını okullarda kutlanmasını engellemişlerdir. Engelliyorlardır. Sizin hala bir haftanız var. İstediğiniz hashtag'i açın. Kur'an'da yılbaşı apaçıkça farzdır. Bunu sizden saklarlar. E, buna da gözünüz göz yummayın diyorum. E, sadece bu mu var mesela, işte yılbaşı dediğin sadece bir bayram değil mi? İsa Mesih'i çöpe atmışız, ne fark eder ki? Onun İncil'ini yerin altına gömmüşüz, ne fark eder ki? O Allah'ın kitaplarını ayaklar altına almışız, ne fark eder ki? E, bizim Hazreti Muhammed'imiz var, yeni bir peygamberimiz var. İşte tam başka eski peygamberlere ihtiyaç kalmadı, öyle değil mi? Yeni bir putumuz var başımızda. Onu miraca da çıkardık. Allah'a akıl verdirdik. Allah'tan daha merhametli kıldık orada. Allah'tan daha iyi bildiğini söyledik orada. Namaz bir işkence yaptık orada ki Hazreti Muhammed bizi bu namaz işkencesinden kurtardı mesela Miraç'ta, öyle değil mi? Ee, Kur'an'da apaçık çelişen İsra suresinde e, insanlar Hazreti Muhammed'e der ki sen gökten bir kitap indirmedikçe ya da sen göğe çıkmadıkça sana inanmayacağız der. Buna rağmen biz hem Kur'an'ın gökten indiğine inanırız hem de Hazreti Muhammed'in miraca çıktığına inanırız. Bu ikisi de saçma sapan yalan şeylerdir. Miraca çıkan biri varsa o da İsa Mesih'tir. Kur'an'da apaçıkça onun Allah'ın arşına yükseldiği söylenir. Allah'ın arşında da Cebrail'in olduğu da söylenir. Daha bir sürü İsa Mesih Cebrail'e aynı kişi olduğunu fark edeceğiniz bir sürü kanıt daha vardır. Namaz dedik değil mi? Namazın bir işkence olduğunu söyledik. Peki Kur'an'da namaz bir işkence midir? Kur'an'da böyle Arapçaya gömülmüş bir namaz mı vardır? Mesela oradan başlayalım. Kur'an'da e, namaz açıkça ne okuduğunuzu bilmediğiniz vakit namaza yaklaşmayın diyerekten mis gibi ana dilde ya da herhangi hangi dilde anlıyorsan o dilde namaz kılman emredilmiştir. O zaman Arapça kıldığın namazı sen şeytana kılmaktasındır. Bu kadar basit. Şimdi hiç de geveleyip e, kaçmaya çalışma. Kur'an'da apaçıkça namaz e, ne okuduğunu anlayacağın şekilde kılınmalıdır. Bunu yapmazsan da sarhoş sayılırsın. Ee, peki e, bu şekle şemali hani ayak a, a, ayaklarımızın arasında kaç parmak açalım, işte hani mezhep imamları tartışıyor ya, bacak aramıza kaç parmak girsin şeklinde diyorum yani e, ayak aramızı kaç e, parmak kadar uzunlukta açalım, yok işte elimizi kaç kere sallayıp bağlayalım, e, Elimizi neremizde tutalım şöyle mesela doksan üç farklı hadis vardır. Oradan da artık nasıl çıkaracaksan çıkar elini nereye tutacağına dair ya da namazdan sonra sol tarafımıza tükürelim ne? Biz bunu namazda yapmıyoruz ne? Ama bu hadislerden varmış. Artık orasına sen bak. Ee, her neyse namaz böyle bir şey miymiş? Böyle şekle şemale bürünmüş bir şey miymiş Kur'an'da? Açıkça Kur'an'da e, Ali İmran suresinde o hani e, bana ayet cımbız diyorsun diyenlere karşılık olarak da sureyi olduğu gibi açıp okuduydum ya, tek tek ayet ayet okuduydum ya, o surede ne oluyordu? Ee, Zekeriya peygamberin önce dua ettiğini görüyorduk. Sonradan da salatta yani namazın içinde olduğunu görüyorduk. Demek ki namazda dua ediyormuş Zekeriya peygamber. Ee, onu görüyorduk. Keza mesela e, Meryem Ana'ya e, Allah'ın bizzat e, namaz kılmayı, e, rükû ve secde etmeyi emrettiğini görüyorduk. Tabi rükû, eğilmek, secde yere yatmaktır. E, öbür yandan mesela Kabe'de de aynı bu türde lafların geçtiğini görüyorduk. Ama hani bu şey şeklinde anlaşılmıyor hiç e, Kur'an'da. Hani önce rükû et, sonra secde et, sonra şunu yap, sonra bunu yap şeklinde değil. Rükû et, secde et, kıyama dur. Yani Allah'ın huzurunda dur. Allah'ın e, Allah'a e, tapacak şekilde işte başını secdeye eğ. Aynı şekilde nasıl e, secdeye eğmiştin? Adem Aleyhisselam'ın e, şeytana secde etmemesi gibi bir mevzu. Ne peygambere secde mi? Ne? Var ya bugün üçüncü videoyu çektiğim için artık bunaldım ya aynı şeyleri anlatan ama yani başınızdaki putları yıkmak için bunları anlatmam gerekiyor. Her neyse. Evet, Adem peygambere secde edilir çünkü onun içinde kutsal ruh vardır. Ne kutsal ruh ne bizzat İsa Mesih'in e, ileride bedenli, olac- bedenli olarak e, olacağı şeyin ta kendisidir. Ruhul Kudüs bizzat, yani kutsal ruh bizzat Cebrail'e de denir, İsa Mesih'e de denir. Bu bile nasıl ikisinin aynı kişi olduğuna kanıtlardan yalnızca biridir. Ee, öbür yandan e, ne demiştim işte Adem'e secde etmeyen, içinde kutsal ruh bulunduğu için secde etmeyen şeytan nasıl kovulmuştu? Ee, şeytan kovuldu ve sizi sınamaya çıktı değil mi yola? Peki sizi nasıl sınayacak? Bizzat dininizin göbeğinden sınayacak öyle ki. Sizin dininize yeni kitaplar ekleyecek. Aman bir durdurayım, su içeyim. Bu kadar vır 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 konuşmak bana uygun değil ya. Ben hani bu kadar vır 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 konuşabildiğimi bilseydim gider Sünnilerle birlikte namaz kılardım, öyle değil mi? Her neyse. Ee, ne demiştik? Ee, Adem'e secde etme demiştik ve orada şeytanın kovulması için bizzat Adem'e secde etmemesi olduğunu söylemiştik. Ee, bu şekilde de şeytan da sizi dininizin göbeğinden, dininizin ana direğinden sınayacak demiştik. Ne, nasıl yapacak mesela bunu? Hazreti Muhammed adına e, yazılmış sözleri dininize yeni bir kutsal kitap olarak ekleyecek. Öyle ki o kitapların içine Hazreti Muhammed'in bizzat şeytandan vahiy aldığını mı ararsın? Kur'an'ın içine Ömer'in sözünün girmekte olduğunu mu ararsın? Yoksa e, işte Hazreti Muhammed'in şunu öldürün bunu öldürün diye bir ton hezeyan olduğunu mu ararsın? Hazreti Muhammed'in bir çocuk istismarcısı olduğunu mu ararsın? Bir ton e, şeyleri İn- İncil ve hadisler e, kıyaslamamda görebilirsin. Bu arada e, şey birazdan bitecek gibi görünüyor. Videonun süresi bitmeden hemen e, anlatmaya çalışacağım bu olanları. E, başka hani namazı dedik, işte namazda böyle şek- şekil şemal yoktur. Bizzat İncil'e bile gitsen, İncil'e neden gidelim ya, bizim Kur'an'ımız var ya, bizim bir tane tek bir kutsal kitabımız var ya falan diyorsun ama bizzat e, Kur'an'da apaçıkça İncil'e göre hükmetmen emredilmiştir. Mesela İncil'e göre hükmetmezsen din adına hiçbir şey yapmadığın söylenmiştir apaçıkça. E, ehli kitaba yanınızdaki elinizdeki kitaplara uyun diye defalarca, binlerce defa diyeceğim artık sinirden, e, söylenmiştir. Ben sana binlerce defa burada söylüyorum. Hiçbir türlü de anlatamıyorum. Her neyse, İncil'e gittiğinde İsa Mesih'in nasıl namaz kıldığını zaten apaçık görürsün. Allah Arapça falan konuşmaz. Çünkü Arapça Hazreti Muhammed'i putlaştırmak için yaptığın, e, onu ilahlaştırmak için yaptığın, eski peygamberleri unutmak için yaptığın dinin şekle bürünmüş halidir. Arapça kılmaz namazını, kendi dilinde kılar. Bunu da ne yaparak kılar? Bizzat Allah'a yakararak, Allah'a e, Allah'a dua ederek, Allah'la konuşarak yapmaktadır. E, namazda namazını kılman bu şekildedir. İncil'e göre hükmedeceksen bunu görüyorsun. Kur'an'daki ayetlere bakacaksan bunu görüyorsun. Zaten okuduğun namazın içindeki sureye bile bakarsan Allah diyor ki sana dinine insanların girdiğini gördüğünde Allah'ın adını yücelt, Allah'ın adını zikret, Allah'ın Allah'ına günahlarından dolayı af dile der. Oysa ki sen namazda bunların hiçbirini yapmazsın. Vıdı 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 konuşursun. Başka da hiçbir şey yapmazsın namazında. Şeytana kılmaktasındır. Şeytan seni böyle namazından alıkoymaktadır. Sadece namazından değil. O hani mesela namazı işte nasıl yanlış kıldığımıza dair bir örnek daha. Bizzat E, camiye gidiyorsun ya, orada Kur'an'da apaçık ayet vardır. Namazınızda ne çok yüksek sesle konuşun ne de çok kısık sesle konuşun diye. Oysa e, bunu yapmaktasınızdır. İmam bağıra bağıra konuşur orada. Herkes duysun diye, herkes ona uyacak diye. Öbür yandan da bak işte nasıl direkt e, imamlığın bile nasıl çeliştiğini görüyorsun değil mi? E, İmam bağıra bağıra konuşur. Sen de arkasına sırf Hazreti Muhammed'in kendi başına namaz kılıyordu da sonrasında e, onu o sünnet adı altında onu taklit etmeyi din sandığın için bunu dinin içine boca ettin diye sen de orada susup hiçbir şey yapmadan konuşursun. Ee, bazı vakitlerde buna bak, mesela İsrafil Balcı bunu anlatmaktadır. Nasıl bu namazın bu şekilde girdiğini anlatmaktadır. Kaldı ki Kur'an'da apaçıkça çelişmektedir. İmamın da e, şeydir, e, Kur'an'la çelişmektedir. Kur'an'ı ayaklar altına almaktadır. Kur'an ayetin, ayetine bizzat karşı çıkmaktadır. Allah'ın farz saydığı şeye tamamen karşı gelmektedir. Sen de cemaat olarak onu yapmaktasındır. Safları sıklaştırın diyor diyor ama bu kadar da saf olmayın arkadaş şu cemaatin içinde diyorum. Ee, başka mesela mescitte neler yaparsın? Ee, minarende bizzat Hazreti Muhammed'e konuşursun. Ee, minarende bizzat e, Salat selam senin üzerine olsun. Yok işte sen e, Allah'ın arşındaki nursun. Yani Cebrail'e söylenmiş şey, İsa Mesih'e söylenmiş şeyi Hazreti Muhammed'ine yapıştırdın. Sonrasında ne dersin? Öncekilerin sonrakilerin efendisi. İlk başta Allah vardı. Allah'ın efendisiymiş mesela. Adem var değil mi? Adem yaratıldı. Adem'e secde edilmesi emredildi. Adem'e secde etmiyor demek ki efendisi olduğuna göre ne oluyor? Bu sefer e, şeytanın işlediği suçun bizzat aynısını Hazreti Muhammed'ine işletiyorsun selamın içinde. Böylece de şeytan Hazreti Muhammed kılığında, Hazreti Muhammed sevgisini bildiği, Hazreti Muhammed'e olan sevgini bildiği için onun kılığında nasıl da kendine taptırtıyor. Bizzat e, minarelerinde, bizzat şey, e, caminin, cami adına put mekanı, oraya da geleceğim. İki tane e, boynuzu, şeytan boynuzundaki o minarelerindeki Hazreti Muhammed'in ilahlaştırma bölgelerinde sen aslında bizzat şeytanı ilahlaştırıyorsun. En sonunda da şeytan şirki saklamak için bu türkünün, bu şirk türküsünün, şeytan türküsünün içinde diyor ki bu kadar beş cümle övdün ya Hazreti Muhammed'in, böyle öv öv öv, sonrasında en sonunda da övgüler yalnızca Allah'a aittir diyerek de e, Hazreti Muhammed'i Allah kılıyorsun. Böylece de aslında Hazreti Muhammed kılığında da şeytana konuştuğun için e, şeytanı Allah'a eşitliyordun. Var ya yani bugün konuştuğum şey gerçekten birkaç ay boyunca hiç konuşmadığım kadar böyle e, çok şey konuşmuş olabilirim. Durmadan konuşuyorum. Ağzım yüreğim daraldı artık ama yani size laf anlatmak istiyorum. Sizi şu başınızdaki putları yıkmak istiyorum. Şu cami putuna gelmişik değil mi? Cami putunuzu, cami şu putunuzu kafanızdan artık yıkıp atmanızı istiyorum. Nasıl ki cami bir puttur. Kur'an'da falan geçmez. Kur'an'da son mescit kilisedir. Kilise bir mescitten sayılır. İncil'de kilise kurulmuştur apaçıkça. Ee, Kur'an'da kilisede Allah'ın adının anıldığı zikredilir e, ve de üstüne hiçbir yeni şey katılmaz. Kilise üstüne yeni bir e, mescit olarak falan e, başka cami diye bir şey uydurulmaz. Bunlar sizin uydurduğunuz putlardır. Şeytanın oyununa geliyorsunuz. Şeytanın oyununa gelip de kiliseyi bir tarafa atmışsınız. E, gidip e, cami diye yeni bir yer kurmuşsunuz. Sonrasında da bütün yaptığınız şey, yani hem cami kurmanız zaten şeytana uymak. Minarede şeytana konuşuyorsun. Caminin bizzat içine kıldığın namazda şeytana konuşuyorsun. Yani daha sana ne anlatayım arkadaş? Daha sana ne anlatayım anlamıyorum yani. Bu kadar ben de boş yere konuşmuyorum. Hatta yani şu laflarıma biraz saygı duyuyorsan sen de anana babana bunları tebliğ et. Yani anana babana gerçek İslam'ı anlat. Burada sana anlattığım şeyleri anlat. Git şu yılbaşı mevzusunu mesela daha bir haftan var ortada. İnsanları uyandırabilirsin. Ben burada takipçim falan olmadığı için yapamıyorum. İnsanlara e-mail falan atıyorum. Ki onlar yapsınlar, onlar da yapmıyorlar, tamam mı? Hani insanlara uyarı, yılbaşı Kur'an'da apaçıkça farzları, Allah'ın farz kıldığı şeyi e, haram kılamazsın. Bunu yapan şeytandandır. Bunu yapmamalısın diye insanlara anlat. Neyse.
Namaz mevzusunu geçiyorum artık. Yani namaz konusunda zaten videom var. Artık içim daraldı konuşmaktan bu konuyu. Ee, Kur'an'daki farzlara Sünniler nasıl karşı geliyordu diye anlatmıştım. Mesela Kur'an'da e, Bakara suresinde yüz seksen dörde bakalım. Orada diyor ki Allah e, tutamadığın gün kadar orucu kaza et. Ama biz mesela ne yapıyoruz? E, bir gün oruç tutamazsan altmış gün kaza edeceksin diye bir tarafımızdan uydurduğumuz şeyi dinin içine boca ediyoruz. Allah'ın ayetiyle birebir çelişiyoruz böylece. Allah'ın ayeti farzı yetmezmiş gibi kendi farzlarımızı dikte ediyoruz. Öyle ki biz yeni Allah olmuşuz ya da şeytanın indirdiği dinimizi daha zora, e, zorlaştırmak için yaptığı şeyleri e, nasıl da dinin içine Allah'ın sözünden üstün bir yere koymuşuz. Öyle ki Allah'ın bu ayetini unutmuşuz. Tutamadığımız gün kadar oruç tutmamız gerektiğini unutmuşuz. E, kaldı ki orucu mesela e, açıkça İncil'de İsa Mesih e, nasıl da bize söyler. Öyle ki kendisinden damat olarak bahseder bir mecazen ve orada da e, damat e, yanlarından ayrıldığında öğrencileri e, oruç tutacaktır der. Böylece de Ramazan bayramının bile İsa Mesih'e nasıl dayandığını bilmeyiz yani. Ama işte e, güya her şey Hazreti Muhammed'den geliyormuş gibi, namazı o öğretmiş gibi kaldı ki İncil'de namazın kılındığını gördük. Orucun onu, orucu Hazreti Muhammed öğretmiş gibi kaldı ki İncil'de de orucu hem e, İsa Mesih'in tuttuğunu görüyoruz bizzat çölün içine kırk gün boyunca, hem de e, şeyi görüyoruz yani orucun da oradan kaynaklandığını görüyoruz. Orucu İsa Mesih öldükten sonra yapmamız gerektiğini görüyoruz. Öbür yandan e, sadece bu mu var? İşte zekat mevzusunu da e, Kur'an'da apaçıkça İsa Mesih doğduğunda namazı ve zekatı emrediyorum diye e, söylemektedir. Hani o bir bedenli vahiy, hani o daha bebekken bile anasının e, karnından çıktığı anda e, nasıl tebliğ etmeye başlayacak, İncil olduğu gibi öğrenmiş. O Cebrail'in ta kendisi ya, Allah'ın bizzat sözü ya, Allah'ın e, irade etmesi, Allah'ın bizzat kendi ruhu ya. O şekilde anlatıyor namazı, zekatı mesela. Zekatı da İncil'de mesela ne, bir kıssada ne görüyorduk orada? Bir tane yaşlı kadın e, şey yapardı böyle, dul yaşlı bir kadın e, para verilen yere para atıyordu. Orada da e, İsa Mesih derdi ki bakın bu kadın diğer hepinizden daha çok para attı. Çünkü bu kadın elinde ne varsa onu attı der. E, böylece de yani ahlakın bile hani tahrif olduğunu söylediğiniz ama Kur'an'da tahrif olmaya geç çarpıtıldığına dair bile ayet olmayan e, İncil'in e, a, e, ahlak konusunda bile ne kadar üstün olduğunu görüyorsunuz. Bu hadis hurafelerindeki şeytan dininden devam ediyorum. Sadece Bakara'daki o ayeti okumakla yetmeyelim. Bakara'da yüz seksene gidelim. Daha dört ayet öncesi. E, gelenekte vasiyet bırakmayı haram kılsa da Kur'an'da vasiyet bırakmak farzdır. Kaldı ki bu vasiyet konusu da e, nasıl e, bocalatmaktadır bu hadisçileri. Öyle ki en güvenilir olması gereken hadislerden birinde. Neden böyle diyorum? Çünkü e, dün yediğin yemeği sen nasıl bir ay önce yediğin yemekten daha kolay hatırlaman gerekir. Bunun nedeni de e, son gerçekleşen olayın e, değiştirilmesi, tahrif edilmesi, sizin ağzınıza soktuğunuz o kelime için diyorum böyle. Tahrif edilmesi daha zordur öyle bir hadisin, değil mi? Baktığınızda bunun ee, içim gitti, vallahi içim gitti. Özür dilerim bu videoda sizin canınızı sıkıyorsam ama yine de sıkmadığımı düşünüyorum. Çok hızlı da konuşuyorum yani, bilgileri veriyorum patır patır. Ee, o hadiste ne görürüz böyle? Hazreti Muhammed bir vasiyet yazacaktır. Bak, Allah'ın farzını yapacaktır. Allah'ın Kur'an'a göre farz kıldığı şeyi yapacaktır. Kaldı ki hadislerde bu farz olma meselesi falan da kaldırılır. Kur'an'da açıkça farz edilmiş vasiyet mevzusu hadislerle başka bir şekilde bürünür. Bunun da nedeni işte bu hadise dayalı olayı e, çarpıtmaktır. Hazreti Muhammed'in bir hadis yazmadığını e, düşündürtmeye çalışırlar size. E, bunu da nasıl yaparlar? Hazreti Muhammed vasiyet yazmak için bir kurul toplar e, sahabelerinden ve bu sahabelerin arasında da İşte e, bir kağıt kalem ister. Böylesinde de e, Ömer der ki orada e, bize Kur'an yeter, başka bir şey yazmayalım der. Sonrasında e, yanındaki başka insanlar da böyle tartışmaya girerler. Yazdırsak mı yazdırmasak mı, yalnızca Kur'an mı bıraksak bilmem ne diye. Hazreti Muhammed de e, şey o kurulu ortadan dağıtır. E, odadan çıkmalarını söyler. Burada aslında ne görüyorsun? Bu hadis gerçekse bile Allah'ın emrine karşı gelemeyeceği için, Allah'ın farz ettiği şeye karşı gelemeyeceği için Hazreti Muhammed bu, bunu olaydan sonra vasiyet falan da yazmamıştır bu arada. E, nasıl ki böyle olunca da e, Ömer'in dediği şeyi tasdik ettiğini görüyorsun. Ömer bize Kur'an yeter, başka hiçbir şey yazmayalım der. Sonrasında da Hazreti Muhammed de bunu kabul edercesine kurulun bittiğini açıkça açıklamaktadır, ifade etmektedir. Zaten Hazreti Muhammed'in böyle yaptığını başka hangi hadisten biliyoruz? Yine en güvenilir olan hadisinden, öyle ki en müteşabih, en farklı kaynaklardan bize ulaşmış olan hadisten biliyoruz ki Hazreti Muhammed der ki benim Kur'an dışında hiçbir sözümü yazmayacaksınız, yazdıysanız da imha edeceksiniz diye apaçıkça söylemektedir. E, bu video iki part olabilir. İkinci videoya geçin eğer bu video donarsa. E, devam ediyorum. Hadislerde işte burada Hazreti Muhammed e, vasiyet yazmadı diyenlerler öyle yapınca da e, giderler işte kendi hurafelerini için içine dayatırlar böyle. E, Kur'an'da farz kılan şeyi haram kılarlar. Bir şey yaparlar. Sonra yine Bakara'dan devam edelim değil mi? Bakara'da yüz doksan yediye bakıyoruz. Hac e, tek hafta değil belirlenen aylarda uygulanır o, oraya göre. Ama işte biz nasıl her şeyi tek haftaya sıkıştırmışızdır. Kaldı ki hac konusunda da e, yani Kurban Bayramı'na geleceğim. Artık e, insanın e, aklı gidiyor. Kurban Bayramı diye oluşturduğun şey nasıl cami bir putsa, son mescit kilise ise Kurban Bayramı diye oluşturduğun şey de bir puttur. Ee, Kur'an'da açıkça sadece hacca gittiyseniz orada kurban e, kesmeniz söylenir ve onu yapamayan da oruç tutsun diye belirtilir.